Evet, bu da ilk bir e, konu oluyor. E, bu zamana kadar birçok e, sinema filminde veya birçok hikayelerde Deccal anlatıldı. İşte
Aman onların anlattıkları çok komik ya.
<laughs> evet,
Yok kafası şuna benziyor, beyni buna benziyor falan.
e, evet, evet.
Ya
Bir insan şeklinde, insan doğması şeklinde de Deccal'ı anlatıyorlardı.
sen ne diyorsun? Şey, eşek ayaklı, bilmem şey, keçi boynuzlu bir yaratık çizmişler.
Hı hı. Evet.
Buna Deccal demişler. Halbuki orada anlatılan onun doğasının ters olması.
Hı hı. Hı hı.
Bakın bu ters doğayı anlatayım size. Mesela <clears throat> ilk insan için bir soru gelmişti bize. Oradan anlatayım.
Ha evet, e, o
Bak oradan anlatayım, sonra gene konuya döneceğim.
tamam.
<clears throat> İlk insan peki nasıl oldu diyor değil mi?
E,
Candaşlarımız sormuşlar bize.
Evet, bir e, izleyicimizin sorusu vardı, şuydu.
İşte onu şey hı?
Hı hı, o soru şuydu. Ee, Adem'le Havva işte e, çocuklar e, çocukları oluyor. Bunlar kardeş kardeşe evlenirse veyahut da bu nasıl bir soy üremesi oluyor? Onu merak etmiştim.
Evet, ben onu şöyle birkaç e, kere daha yayınımızda şöyle anlattım. Yumurta ve tavuk. Yumurta mı tavuktan çıkar, tavuk mu yumurtadan? Bakın, yumurta ve tavuk derken bunun cevabı havettir. Havet yani hem evet hem hayır demektir. O ne demek? Yumur tavuk demek. Yumurta tavuk değil artık. Yumur tavuk.
Evet.
Yumur tavuk. Biz yumurta da diyoruz ona, biliyor musun?
Yumurta, yumurta.
Yumurta. Bayılıyorum ya.
Evet. Köy yumurtası.
Köy yumurtası.
<laughs>
Bıldırcın yumurtası. Bıldırcın yumurtası.
Evet, çok güzel olur.
<laughs> Evet.
<laughs> Bıldırcın yumurtası.
Bir arada bir dönüp biz kendimiz sohbet ediyoruz, özür dileriz.
E, <laughs> Evet, böyle şakalaşmak çok iyi.
Bu hep yaptığımız bir şey sevgili İbrahim'le. Şakalaşıyoruz çünkü gerçekten Allah da şaka yapmıştır. Ve cennet ehliyle şakalaşacaktır çünkü adı var, Latif.
Evet, El Latif.
Allah'ın adı Latif. Latife yapan demek aynı zamanda. Sadece güzel anlamda bir latif değil, letafet değil yani.
Hı hı.
Bu çok önemli bir şey. Ee, bu bizim karakterimiz. Seveceksiniz, sevmeyeceksiniz ama biz böyleyiz, değişmeyiz.
Evet, evet, evet. Yumurta tavuk olayı.
Biz, biz burada rol yapmayız. Neyse oyuz. Günlük hayatta ne yapıyorsak onu da burada yapacağız.
Evet, aynen.
Öyle değil mi? Ona çakalım işte.
<laughs>
Bak biz günlük hayatımız böyle bizim.
Aynen biz e, böyle e, çok ağır e, konular anlatırken bile kap aynen öyle bir şey çıkıyor ki <laughs> aynen,
Evet. Bile güleriz, güldürürüz ama ama ağlarız da. Allah korkusuyla aynı anda ağlarız da.
aynen.
Bu zaten insan hem gülmek hem ağlamak için yapılmış. Her, hep ağlayıp hep gülemeyiz.
Evet, evet, evet. O duyguları da yaşatıyorsunuz zaman zaman bizlere kaptanım.
Evet. Yaşayacağız, yaşayacağız. Evet. Allah latife yapar ama Allah vacittir.
E,
Yani e, şey der, ben aynı zamanda haşyet huşu yaparım.
evet,
Sırtınızı ürpertirim der Allah.
evet.
Evet, şimdi neyi anlatıyordum ben?
E, yumurtavuk meselesi yani e, Adem'le Havva'nın e, <laughs> yumurta demeyeceğim.
Yumurta tavuk. Evet şimdi. Bak yumurta deme. Çok güleceğim geliyor. Bak dedin ama.
A dedim mi?
Ya dedin tamam. Şimdi yumurta tavuk meselesi bu. Yumurta tavuk.
Hı
Ya yumurta tavuk desem ne mahsuru var?
Bir şey yok. Ya ha yumurtavuk ha yumurtavuk.
Ve yumurtavuk.
Yumurta <laughs> o zaman çok sulandırmış oluyoruz herhalde.
<laughs> Olmuyor mu? Olmuyor. Hay Allah. Peki. Çok mu sulandı?
<laughs>
Peki. Şimdi yumurta mı tavuktan çıkar, tavuk mu yumurtadan çıkar? Sorun bu. Bakın. Zamanı ileri götürelim. Tavuk yumurtlar.
Evet.
Zamanı geri getirelim. Tavuk yumurtadan çıkar.
Çıkar.
Doğru mu?
Doğru.
Tavuk yumurtadan çıkar. Peki zamanı hem ileri hem geri götürmezsek, durursa zaman ne olur biliyor musunuz? Yumurta tavuk olur. Hayda, o ne şimdi? Hem yumurta tavuktan çıkıyor hem tavuk yumurtadan çıkıyor olur.
Evet. De evet.
Böyle bir şey. Bu neden var bu olay? Hep var. Şimdi ne, ne yaptık biz? Bize gelen soru bu.
De Hı hı.
İlk insan, ilk insan neydi, nasıldı?
Evet.
Yumurta tavuktu ilk insan.
Evet. Hı hı.
Ama ister zamanda ileri git, tavuk yumurtadan çıksın.
Hı hı.
İster geri git, yumurta tavuktan çıksın. Hiç fark etmiyor.
Evet. E, Deccal'ın doğasının farklı olmasını Adem'den bir örnekle e, e, vermiş olduk.
Ver, vermiş olduk. Evet. Şimdi bu, bunu anlattık, yumurta tavuğu anlattık. Bir de şunu gördük ki cinler bizden önce varlardı. Onların bıraktığı pislik bizim nimetimiz oldu. Protein denen, çeki, salsal denen, çekirdek asitleri denen nimetlerimiz oldu.
Hı hı.
Biz onları yiyoruz halen de.
Evet, proteinler oluştu.
Onu yiyip içiyoruz. Öbür taraftan da bizim bıraktığımızda yine yumurta tavuk.
<laughs>
Bizim bıraktığımızda onlar yiyor.
Evet.
Çünkü bizim bıraktığımız onların atmosferi. Hani o metan, amonyak, karbondioksit, su demiyor muyuz hani onlara? Ve tabii yüz milyarlarca şimşek, yıldırım çakıyor.
Hı hı.
Bunlar reaksiyonu başlatıyor yıldırımlar. Reaksiyonu başlatınca e, bu karbon, hidrojen, oksijen ve azot bileşikleri birdenbire salsal denen makromoleküllere dönüşüyorlar. Bunlara ne diyoruz biz? D N A çiftleri falan diyoruz, hatırlayın. Bu durum bu yani. Şimdi demek ki yumurta tavuk mu, tavuk yumurta mı? Cinlerin pisliğini biz olmasaydı, cinler bizden önce yaratılmasaydı inanın biz olamazdık.
Evet.
Olamazdık. Cennette yaratılmak ayrı, dünyanın biyolojik koşullarına yaratılmak ayrı bir şey.
Yani cennette tamam Allah ol der oluruz. Cin de olur, insan da olur. Ama aşağıda öyle değil işte. Allah'ın sünnetullahı var.
Hı hı.
Bu sünnilikle falan alakası yok.
Evet.
Sünnetullah. Allah'ın fizik yasaları.
Evet.
Şimdi fizik yasaları nedir? Atomda fizik yasaları. Öyle değil mi? Öyledir.
Evet.
Hayvanlarda içgüdü, insanlarda akıl. Bakın ne kadar basit. Sünnetullah atomlarda fizik yasaları, kozmoloji yasaları,
Evet.
atom. Atom ne? Cansız. O zaman nasıl canlı hayvanı yaratıyor? Ha, o zaman atomdaki fizik yasaları neyi oluşturuyor biliyor musunuz? Canlıdaki içgüdüleri, beslenme, savunma, üreme gibi.
Evet.
Peki beslenme, savunma, üremenin kökeninde ne var? D N A çiftleri. D N A çiftlerine cinlerin bıraktığı pislik dönüşüme uğramış. Biz ne yapıyoruz? Biz de onlardan aldığımız ilk atmosferi, kötü atmosferi, hani amonyaklı idrarları falan veriyoruz. Onlar da devam ediyorlar yemeğe. Bakın yine bir yumurta tavuk. Bir yumurta tavuk olayı da. Peki bunun kökeni nedir? Bu nedir? Nedir? Nereden çıktı bu? Allah bir nokta yarattı demiştim. Hatırlıyor musunuz? Bir nokta.
Evet.
Bu noktaya ol dedi oldu. Allah öyle der. Kün ol der. Ol dedi oldu. Sonra bakın çok başka bir şey. Noktaya dedi ki üfürdü. Hadi yürü. Ruhundan üfürdü. Nokta iki tarafa meyletti. Bakın bu da ya, çok önemli. Bu her şeyin özü.
Hı hı.
Nokta, tek nokta iki tarafa meyletti. Biri zamanda ileri, biri zamanda geri. Yani o nokta sanal olarak şurada duruyordu.
Evet. Evet.
Şurada duruyordu burnumun ucunda. Fakat üfürünce iki.
İki yöne birden hareket ediyor.
Çünkü e, evren vardı ama Allah evreni üfürünce genişleyip şişmeye başladı.
Hı hı.
Ani şişti, aniden şişti. O bildiğimiz şey Big Bang kuramı.
Ani şişme. Hı hı.
Demek ki iki tane bir şey oluşmuş. Biri zamanda ileri şişmiş, yumurta tavuk.
Bir yumurta var.
Biri zamanda geri şişmiş.
Evet.
Şimdi bunların adını koymuş Allah. Adları ne biliyor musunuz? Bir tanenin adı, zamanda ileri gidenin adı Haydar. Yani Haydar nedir? İleriye doğru hayatı devam ettiren.
Evet.
Ötekinin adı Yuhyi veya Yahya. Öbürünün adı. Onun adı ne? Geriye doğru hayatı devam ettiren. Geriye doğru. Her iki tarafta da şey var. Ee, yumurta tavuk var.
Yumurta tavuk var.
Biri ileri gidiyor, biri geri gidiyor. Peki hangisi bunların şey? Önce oluyor, önce falan yok. Bunlar aynı anda ters gidiyorlar.
Aynı anda.
Aynı anda.
Öncesi o nokta zaten.
Evet, o nokta her şeyin başı, en öncesi.
Evet.
İşte bakın gene bir yumurta tavuk daha çıktı.
Evet.
Şimdi sevgili Omni bize kızacak.
Bu spinleri de hep yumurta tavuktur. Mesela kırmızı ve mavi evreni çizdiğinizde, renklediğinizde orada, bakın burada ne var?
Evet.
Evet, şimdi çok güzel.
Şekli açabilir miyiz? Bir büyük ekranda görelim.
Evet, hı hı. Yani şöyle anlatayım. Bakın,
E, burada da yumurtavuk durumu.
evet, evet.
E, hı hı.
Biri zamanda geri gitti, beyaz olan.
Evet.
Ee, biri ileri gitti. Ama nereden açıldı? Sıfırdan açıldılar. Nereye gittiler?
Noktadan.
Eksi bire, artı bire.
Evet.
Ha Deccal de mesela artı bir olabilir.
Evet.
Anlatabildim mi? Bu da bu taraftaki de ben olabilirim.
Hı hı.
Eksi bir.
Evet.
Fark etmiyor ama yımır tavuk diye bir şey sıfırdan birleşiyorlar.
Hı hı. Teğet noktası olmuş oluyor.
Odak noktası.
Sıfır, sıfır nok, e, nokta, nok, odak noktası.
Sıfır, evet, eksi bir ve artı bir de odaklar.
Hı hı.
Daima odaklar iki tanedir.
Evet.
Ama merkez bir tanedir.
Evet.
Merkez hareket ederse iki tane odak oluşturur.
Evet. Şekil, şekilde de zaten e, bir, bir taraf zamanda ileri gidiyor, bir taraf e, zamanda geri gidiyor. Biri eksi bir, biri artı bir.
Evet.
Eğer biz eksi birsek artı birde olan, artı bir evreninde olan Deccal. Eğer biz artı bir isek eksi bir evreninde olan Deccal. Yani bu yumurtavuk meselesi.
Mesela. Evet. Demek ki zamanda bir ileri, bakın burada spinler var.
Evet. Sağ spin, sol spin.
Ben orada spin değil, iki tane göz görüyorum. Bir burun, bir ağız var.
<laughs> Ben de öyle görmüştüm ilk de.
Hay Allah ya. Neyse, tamam.
Evet.
Şimdi orada spinler e, iki tane evren, daima evren çifttir. Bir daha söyleyeyim. Ve o kırmızı ve mavi işaretler odaklardır.
Evet.
Sonra ikisi birleşmiş aşağıda.
Evet.
Birleştirince şu şekil çıkmış. Birisi yukarı spin, birisi aşağı spin. Ya da biri sağ spin, biri sol spin.
Evet.
Orada renklerden karışımını görüyorsunuz. Atom, süperpozisyon.
Süperpozisyon mu olmuş oldu?
Atom odur ki mesela bir e, helyum atomunun yanında iki tane elektron döner.
Evet.
Birisi kırmızıyla olan sağ spindir, birisi sol spindir, maviyle olan.
Evet.
Allah aynı anda aynı yöne çevirmiyor hiçbir şeyi.
Hı hı.
Benden iki tane yaratıyor Allah. Fakat birimiz diğerimizden farklıyız.
Evet.
Birimiz sağ spinliyiz, birimiz sol spinliyiz.
Sol spinli. Ee, böylelikle de e, ayette geçen çift çift yaratılma e, ayetlerinde geçen e, şeyler de hani çift yaratılmanın e, özellikleri de gösteriliyor. Bu şekilde de yine e,
Bu şekil aslında iki tane kara deliğin birbirine yaklaştığı zaman verdiği çok büyük e, Gravitik dalgalar.
hı hı. Evet.
Hani bizi çekip öldüren bunlar.
Hı hı.
Ama bu aynı zamanda evrensel bir şekilde sadece ona yorumlayamazsınız.
Evet.
Burada iki tane spin görüyor musunuz?
Evet.
Şey spin diyorum, iki tane yaratık var.
Evet.
İki yaratık var. Bakın onların çizdiği spiralleri görüyorsunuz orada.
Evet.
Evren bu şekilde genişliyor. Demek ki iki odaktan, iki odaktan evren birbirinin içinde, birbirine değmeden o şekiller birbirine, spiraller birbirine girmiyor.
Hı hı.
Öyle zannediyorsunuz ama içi, birbirine değmeden dönüyorlar onlar.
Değmiyorlar. Değmeden hareket ediyorlar.
Evet. İşte bu sayede, bu sayede iki tane spin yapıyor. Fakat spinler birbirlerine değmiyorlar.
Evet.
Şunu, spini daha güzel şöyle anlatabilirim.
Yin Yang'a da benziyor biraz.
O zaten öyle. Şimdi spini şöyle anlatabilirim. Bir insan var. Ben yetmiş iki kiloya düştüm. Onu anlatayım. yetmiş iki kilo.
yetmiş iki kilo.
Bir insan var. Eksi yetmiş iki kilo.
Evet.
Yani yetmiş iki kilo olan öbür eksi yetmiş iki var ya, yetmiş diyelim dört bin dokuz yüz kilo kök içinde.
Hı hı. Evet. Hı hı. Evet. Kök.
Kökten çıkarırsan yetmiş oluyor. dört bin dokuz yüz kilo olan insanı kökten çıkardığınız zaman eksi yetmiş kilo oluyor. Demek ki artı yetmiş ile eksi yetmiş arası sıfıra göre şöyle, şöyle iki tane şey var.
Hı hı. Evet.
Ee, yüz kırk kilo küçük.
yetmiş yetmiş yüz kırk kilo.
yüz kırk kilo küçük.
Hı hı.
Benim ruhum veya öbür Hans,
Hı hı.
öbür kaptan bu bundan yüz kırk kilo daha küçük.
Evet.
Ha, olur mu öyle şey? Ama öyle. Sıfırdan da küçük ama.
Evet.
Tamam, sıfıra kadar eyvallah yetmiş kiloyduk. Ha, onun altına düştüğüm zaman e, oldu yüz kırk.
Ondan bir o eksi yetmiş yüz kırk yap.
E, etti yüz kırk oldu. Şimdi demek ki ben ruhumu yakalayamam.
yüz kırk kilo.
Neden yakalayamam? Ruhum benden yüz kırk kilo küçük.
Evet.
Tamam, sıfıra kadar yakalarım.
Ondan gerisini nasıl yakalar?
Korun böyle, ha, korun buraya teraziye, bunu ölçerim. Peki altı nasıl ölçeceğim ben şimdi? Mesela kalbe düşen korkuyu nasıl ölçeceğim? Beyne giren düşünceyi nasıl ölçeceğim?
Evet.
Ölçemiyorsun onu. O onlar hep duygu olarak kalıyor. Demek ki bu spinlerden biri de böyle bir şey. Şimdi ikimiz birbirimize rastlasak ne olurdu? Hani Allah bizi bir araya getirmiş. Nasıl getirmiş? Demiş ki bir bedene girin ikimize.
Hı hı.
Yani ruhu ve beni bir araya getirmiş. E, bir bedene girin. Peki biz birbirimizi nasıl hissediyoruz? Şöyle.
Geliyoruz, vay gözüm, hani Deccal'e rastlamamız gibi. Vay gözüm ne yapıyorsun, iyi misin falan derken ikimiz de birbirimizin içinden geçiyoruz.
Evet.
Neden? Çünkü ben artı yetmişim, o eksi yetmiş. Onun spini ters. Ters spin olduğu için o benim içinden geçiyor, ben onun içinden geçiyorum. Veya aynı yerde kümeleşip beden ve ruh olarak doğuyoruz üflendiğimiz için. Bu ayrı bir misalde. Şimdi Şira'yı anlatıyordum değil mi en son?
Evet, Şira giriş kapısı.
Hı.
Şira kapısı.
Burada atladığımız bir şey var mı? Mesela şöyle, hani çok soru soracaklar ya bize.
Hı hı. Hı hı.
Hani daha az soru sormaları için baştan anlatarak kurtulmaya çalışıyorum biraz da.
Hı hı. Evet.
Ee, şimdi Şira'yı anlatalım. Şira neydi? Bizim evrenin öbür evrene değeceği noktanın adı.
Nokta. Teğet noktası.
Evet. Ya da kum saatini şey düşün, iki tane küre gibi düşünün.
Evet, kısta. Hı hı.
Bir gün buraya şey koyalım, kum saati koyalım, buraya koyalım.
Kum saati alalım, getirelim, koyalım. Aynen.
Ondan sonra.
Programımızın süresini de <laughs> ayarlarız.
Yani evet öyle. Ee, not alırsanız evden, alo, ee, evet, e, mutfak personeline sesleniyorum.
<laughs> Evet. Ar- e,
Mutfak biliyorsunuz reji personeli. Onlar önde bir görünmedikleri için onlar asıl kahramanlardır.
evet.
Biz ise işte onlar sayesinde varız. Görüyorsunuz. Ya buraya kum saati istiyorum. Sayın mutfak personeli. Yarın bir buçukta buradayız. Şuraya, şuraya bir tane kum saati koyma. Aynı renk olsun. Lütfen aynı renk olsun. Bununla aynı renk olsun.
Evet, aynı renk bir kum saati.
Bir, hatta iki tane olsun. Bir sana bir bana olsun.
Evet. Tamam.
O zaman daha güzel anlatırız.
Evet, kum saatlerimiz. Bu arada yarınki programın müjdesini de vermiş oldunuz.
Verdim verdim. Yarın bir buçukta tabii, evet bir buçukta, çünkü geceliğin e, sağlığım şöyle.
Öğlen bir buçukta. İnşallah sağlığınız da iyi olursa.
Akşam yorgunluğu bu yaşta.
Hı hı.
Gece yorgunluğu basıyor. Yani bütün gün çalışıyorum. Anormal çalışıyorum. Zaten belli çalıştığımda oturuyorum. Saatlerce burada oturuyorum değil mi? Öyle bir şey bu.
Evet, evet,
Ee, ve o yorgunluk, o asit birikmesi, ayaklarıma kara su iniyor. Çünkü ben hep böyle çalışıyorum. Şöyle yazıyorum sürekli.
evet,
Veya e, görüntü karşısında ayağımı uzatıp oturamıyorum. Çünkü görüntülü olduğu için bu işler.
evet.
Neyse, yarınki müjdeyi verdik.
Evet, bir buçukta programımız olacak.
Şimdi evet, Şira'ya gelelim, Şira'yı anlatalım. Şira, şuurlu birinin geleceği noktayı söylüyor. O şuurlu birinin geleceği noktada şuurlu birinin onu karşılayacağını söylüyor. Onun adı Hazreti Hızır. Hayda diyeceksiniz, nereden çıktı işte Hızır?
Evet,
Ama zaman ileri gidiyor. Bunu unutmayın.
evet.
Zaten kameraya bakıyorum. Ey reji, şu anda nereye bakıyorum? <laughs> Canımsın benim. Ömer'imizi çok seviyoruz. Çok seviyorum. Onun lakabı da e, Reji Ömer. Yani Ömer Reji ama başına Sir diyoruz ona.
Evet.
Sir Ömer Reji.
Sir Ömer Reji.
Yani rejisör gibi oluyor. Ama Sir lakabına koyuyorum.
Bu arada
Dünya tatlısı, dünya şekeri. Bir gün size karşısına çıkaracağım onu.
göstereceğiz.
Göstereceğim. Bayılırsınız. Ben bayılıyorum. Siz de bayılırsınız.
Evet.
İbrahim sen de bayılıyorsun.
Aynen. A- aynı zamanda arkada Emrah da var, e, Süleyman da var, Hamza da var, <laughs> Mesude Hanım da var.
Farkında mısın? O, o onları dur, onları onlar sırayla. Her gün başkasına e, onları anlatma.
<laughs> Daha sıra, sırayla anlatacağız.
Başka sırayla.
Tamam.
Önce lokomotif kim?
Tamam. Ömer.
Hayır, Sir Ömer Eji.
Ömer. Sir Ömer Reji.
Ömer Eji.
Ömer Reji.
Ha.
Tamam, birleştirdik.
Evet yani.
Yumurtavuk yaptık.
Aynen öyle.
<laughs> Tamam.
Evet. Diğer arkadaşlarımıza, canlarımıza da çok teşekkür ediyoruz. Herkes sizi sırayla takdim ederiz bir gün. Bu ekip işi biliyorsunuz.
Hı hı. Aynen öyle.
Bir elin nesi var? Ben yok, biz varız. Biz de yok, bizler varız. İki kişi biz diyebilir ama bir sürü kişi, bir sürü biz, bizler diye, değil mi? Bir üst sistemde o iki yay mesafesi gibi bir üst sistemde birleşiyoruz.
Evet. Bizler oluyoruz.
Bizler olmalıyız biz. Ben yok, biz yok, bizler varız. Ah Türk milletimiz. Şu arada buna çok muhtacız. Bizler olmaya, bizler olmaya. Bizi böldüler, böldüler. Ben yaptılar, beni de ikiye böldüler. Yarım yarım yaptılar bizi. Artık birbirimize düşman iki tane bilmem ne olduk. Senin başın açık, benim kapalı. Sen işte saçın uzun, benim kısa falan.
Evet.
Böyle tuhaf bir şeyler olduk.